Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle böyle güzel bir yere gezeceğiz. Gömeç'te, Karaağaç'tayız. Bugün çok özel bir gün benim için. Gözlüğüme takayım, <laughs> kusura bakmayınız. Tam öğlen saati, çok sıcak aslında hava. Şöyle geleyim, göstereyim size bu taraflara. Bizim arkadaşlar geldiler bu tarafa. Biliyorsunuz bu pandemiden dolayı maalesef hiç de görüşemedik zaten insanlarla. Hem de biz bir şehir değiştirdik. Büyük bir değişim oldu bizim için. Bu taraflarda yazlık tarafı taşındık. Bizim uzun senedir tanıdığım bir çiftimiz var. Bebeği de oldu onların. Çok güzel, onlar Türkiye'ye geziyor. Ve bu sefer kamp yapıp bu taraflara geliyorlar. Ve bize haber verdiler. Biz buradayız. Hadi görüşelim. Çok sevindim ben de. Bugün onların kamp yerine bakalım hep beraber. Onların bu arada bir YouTube kanalı var. Onu da çok hoşuma gitti. Yani başlangıç ama kesinlikle takip edin onları da. Gezinti Panda diye bir kanalları var. Orada takip edebilirsiniz. Bu yaşam tarzıyla ilgili güzel videolar paylaşacaklar. Bir sürü gezdikleri yere gösteriyorlar bize. Ve şimdi de birazdan ulaşacağız Gezinti Panda'ya. Gördüğünüz gibi böyle bir korsan karavandan bahsediyoruz. Güzel keyif yapılıyor buralarda. Merhabalar.
Evet.
Kendisi Buket. <laughs> Evet, önce böyle dışarıdan göstereyim.
Evet, bu da bizim karavanımız.
Oo, logosu da harika kendisi.
Eşim kendisi çizdi, kendisi yazdı.
Çok güzel.
Arabayı da komple kendisi yaptı.
Evet, kendiniz tasarladınız.
Şöyle. Evet, kesinlikle.
Vay vay vay. Çok güzel oldu. Hemen bakayım. Oo, girebilir miyiz her tarafı?
Tabii ki, tabii ki her tarafa bakabilirsiniz.
Tamam. Oo, çok güzel bildiğin yatak yani.
<laughs> Evet, biz daha yeni yaptık.
Kocaman.
Minibüsü de yeni aldık. Karavan haline çevirdik bu biliyorsun kamp hayatını sevdiğimiz için çocukla da böyle bir tık daha büyük araç daha rahat oluyor.
Evet.
Çünkü eşyalar vesaire daha da fazlalaşıyor <laughs> tabii ki bir şekilde.
Evet.
Şu anlık bu sene için hem bir arabayı tanımak hem denemek amaçlı hem de çok masraf yapmadan böyle kendimiz pratik kullanmamız gereken ihtiyacımız olan şeyleri yapalım diye düşündük. Yatağı da eşim kendi yaptı.
Çok beğendim her şeyi.
Özellikle yüksek yaptık ki şu anlık dolap, evet, şu anlık dolap yapamayacağız çünkü.
Evet, alt tarafta baya baya. Hem de çocuk eşyaları.
En azından altını depolama alanı olarak kullanabilelim istedik.
Ama her şeyin. Evet. Doğru. Her şeye yer var vallahi maşallah.
Tabii ki yani olmazsa olmazımız bu sıcaklarda <laughs> buzdolabı ve temel ihtiyacımız su.
Evet. Evet, su çok iyi.
Her şekilde kullandığımız, evet.
Musluk da var. Buradan da 3 kişi, 4 kişi çok rahat. Bir de oradan bile oturabilir.
Aynen, çok rahat sığabiliyor o tarafa da.
Ya çok beğendim bu kadar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Hem de onu da söyleyelim. Aslında siz Vosvosçuluydunuz eskiden de Vos.
Evet, evet. Biz de aslında eşimle evlendiğimizde kampa, hatta balayında kamp yaparak bu işe başladık. O zaman bir tane turuncu Vosvos'umuz vardı küçük. Daha sonraki senelerde de Vosvos'larımızı değiştirdik. Sonra baktık ki bu işi seviyoruz. Çadır kampından hafiften karavan kampına geçiş yapalım. Bakalım nasıl olacak diye deneyimlemek istedik ve çok memnun kaldık. Daha sonra Vosvos'un T3 ve T2 araçlarıyla birlikte karavan hayatımıza devam ettik.
Hatta bu herhalde.
Evet, bu aynen. Annemlerin arabası da şu an T3. Bizim bundan önceki arabamızın modeli.
O da çok hoş aslında değil mi?
Evet, ya zaten nostaljik görüntü olarak çok çok daha güzel. Ama dediğim gibi çocuk olduktan sonra biz biraz daha böyle olayı büyütmek istediğimiz için bu modele geçtik. Şu anlık çok çok memnunuz. Çünkü tabii ki eski araçlarda biliyorsunuz klima problemi oluşuyor. Sıcaklarda ister istemez yazın çok fazla seyahat ediyoruz ve çocuk bir şekilde bunalıyor. Siz de bunalıyorsunuz. O yüzden bu sefer en azından arabamız klimalı olsun, daha rahat ederiz diye düşündük. Birkaç haftadır yollardayız. Şu an çok çok memnunuz. Hatta seneye böyle komple yenilemeyi planlıyoruz. Çünkü kesinlikle karavan işini yapacaksanız dolap şart oluyor. Sürekli eşyaları bir şekilde oradan oraya taşımak çok zor oluyor. Böyle.
Ama çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Yani biz bir de görmüyoruz başka <laughs> karavanda.
<laughs> Evet.
İlk sefer böyle karavana kamp yapıyoruz biz de. Vosvos'la biz kampa gittik beraber. Onun da ayrı güzel bir keyfi vardı.
Evet, evet, kesinlikle.
O çok harika böyle etkinlikler yapıyorlar. Ama bunun da konforu çok daha farklı kesinlikle.
Kesinlikle. Dediğin gibi Vosvos'un o nostaljik olayı ve Vosvos gruplarından oluşan birliktelik, beraberlik ve arkadaşlık, dostluk olayları çok ayrı güzel. Onun yeri gerçekten tadı da ayrı. Her zaman onların içine de dahil oluyoruz yine arkadaşlarımız olduğu için bir şekilde. Ama bu hayatı da sevmeye başladıkça dediğim gibi bir tık daha fazlası, bir tık daha büyüğü insanoğlu ister istemez daha fazlasını <laughs> istiyor yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Çocuk için böyle doğada birebir büyümek kadar güzel bir şey yok.
Evet.
Gerçekten harika.
Miraç o konuda da biraz şanslı belki, bilmiyorum. İnşallah şanslı olduğunu kendi de hisseder.
Gerçekten çok şanslı, evet.
Biz hep kamp hayatında olduğumuz için o da bizimle birlikte kamplarda büyüdü. Hatta kampta doğdu diyebiliriz.
<laughs> Resmen.
<laughs> Evet.
Öyle mi Miraç? Çok mu şanslısın? Aman yerim ben seni. Senin güzelliğine. Hı? Denize gireceğiz mi birazdan? Deniz keyfi yapalım mı? Hı? Tamam. Anlaştık. Sizin Instagram kanalınız var.
Evet.
Aslında kendine de tanıt istersen. Yani öğretmenliğine, çocuk gelişimle uğraşıyorsun.
Aynen.
Çok güzel değişik şeyler.
Evet. <laughs> Evet, birçok alanda böyle kendimi geliştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bir de ebeveyn olduktan sonra, çocukla birlikte olduktan sonra o süreç daha da farklılaşmaya başladı. Normalde lisede matematik... Efendim anneciğim. Tamam, vereceğim su. Normalde lisede matematik öğretmeniyim. Bir saniye. <laughs> Miraç susadı.
<laughs> Su kuşu bu. Bu su kuşu zaten değil mi Miraçko? <laughs> Evet, su içeceksin.
Al bakalım.
Aferin sana. Hem de çok da keyifli içiyor.
Evet. Lise matematik öğretmeniyim. İşte dediğim gibi çocuğumla birlikte çocuk hep merakım vardı aslında. Çocuk gelişimi kitapları okumak, psikoloji alanında ilgi duyuyordum zaten. Kendimce pratikler yapıyordum bu alanda. Çocuk olduktan sonra daha çok çocuk gelişimi, çocuk psikolojisi alanına daha çok yönelmeye başladım. Onunla birlikte böyle etkinlikler yapmaya vesaire, işte hikaye anlatıcılığım var, masal anlatıcılığı vesaire yapıyorum. Kendimi geliştiriyorum <laughs> oğlum için elimden geldiğince. Çünkü öğrenmek ve onunla birlikte büyümek, tekrar çocukluğunu onunla birlikte yaşayabilmek çok çok güzel ve keyifli bir duygu bence. Ben çok memnunum. İyi ki diyorum hayatımıza gelmiş ki bambaşka bir boyuta taşınmışız. Çünkü kendimi anlamlandırmamda bile bana çok fazla desteği oluyor. O yüzden çok memnunuz. Dediğin gibi YouTube'da bir kanal açtık, Gezenti Panda isminde. Daha yeni, ufak tefek, <laughs> ufak tefek böyle karavanımızı yaparken, işte içini vesaire dönüştürürken çekmiştik.
Heyecanla bekliyoruz yeni videoları.
Onları yükledik. Şu anda da gezdiğimiz yerde, işte karavan hayatında çocukla birlikte neler yapabiliriz, nasıl vakit geçirebiliriz, hayata nasıl ayak uydurabiliriz, bu hayatı çocukla birlikte nasıl rahat geçirebiliriz, onlar hakkında inşallah videolar çekip yüklemeler yapmayı planlıyorum.
İnşallah. Size arkadaşlar aşağıya bırakıyorum info box'a. Instagram'ınıza, kanalınıza lütfen takip edin. Kesinlikle çok güzel detaylar bulabilirsiniz orada. Selam tatlı kuş.
Hazır mısın Miraç denize girmeye?
Su kuşu, hazır mısın? Nasıl su? Miraç, güzel mi? Sok. Gel bakalım. <laughs> Gel bakalım, gel gel Oh.
Yes, çık çık çık. Çık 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 çık. Çık anneciğim. Güzel mi su?
Sen kaç sefer girdin bugün denize? Hı? Deniz keyfi yaptık mı? Doyduk mu? Kolay gelsin Tuna.
Teşekkürler.
Al istersen.
Evet, şu an makarnamız pişmekte. Çok güzel bir salatamız hazır. Sosladık bunu. Tezgahımızı da temizleyeceğiz şimdi. Ondan sonra Fanni <laughs> yiyecek ve bu küçük minik adam da yiyecek.
Yemeği bekliyoruz.
Ne yiyeceksin? He? Ne? Bu ne?
Lulu mu?
Ne o? Ne o? Makarna.
Harika.
<clears throat> Bakalım nasıl olacak.
Haydi bakalım. Kesin olur, güzel olur. Her şey oluyor demek.
Evet, sabırsızlıkla karnımız acıktı, bekliyoruz.
<laughs> Gerçekten. Biraz etrafı göstereyim mi? Akşamda bir güneş batımına geri döneceğiz. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Herkes biraz kestirdi öyle. Küçük Miraç uyudu. Çok keyifli, güzel uyuyabiliyor burada. Havada. Masamıza kuracağız ve yemeğimizi yiyip ondan sonra daha geri döneceğiz.
Drone efekti yaptım size. Ah.
Bura değil mi?
Yılda bir tane falan alıyoruz.
Tüpü.
Tüpü mü?
Hı hı.
Bayağı gidiyor diyor.
Bayağı gidiyor. 25 liraya değiştiriyoruz.
Ama çok kullanışlı.
İki defa
Benim fırınım var normalde. Ocağım var burada. Arkada duruyor. Onu daha takamadım.
Elektrikli mi?
Hayır hayır. Burada set üstü ocak var işte.
Ha.
Normalde tüpü aşağı koyup borusunu arkadan yapmam lazım.
Ama henüz yapamadım.
Daha yapamadık.
Olsun, her şey zamanla. Yavaş yavaş. Kedi.
Evet, şimdi deniz keyfi sonrası duş zamanı. Karavanda duş nasıl oluyor acaba?
<laughs>
Doğada her şey bir çözüm var aslında.
Kesinlikle.
Doğada değil mi?
<laughs>
Doğada değil de yaparsan arabada çözüm oluyor.
<laughs> Evet.
Bak bu taşlar çok iyi oldu buraya.
Evet.
Evet. Sonra Miraç sen, sıra sende. Ne dersin? Su kuşu. <laughs> Şuradan aslında musluğa bağlı herhalde değil mi?
Evet, buradan 20 litre sanırım
Hidrofora bağlı.
Hı hı.
şeyimiz var. Bu hortumla strafora bağlı efendim.
Okey, tamamdır.
Tamamdır.
Kapatayım.
Kapat.
Hadi git babana. Baban yıkasın seni.
Gel. Gel oğlum. Gel. Gel burada yıkan, çok güzel burası.
Bisikletini oraya bırak.
Kapat. Gel bisikleti bırak buraya gel. Gel. <laughs> Kaçıyor.
Desinler. Böyle araba süren, bisiklet süren gördünüz mü siz? Hiç. Şipşak. Tekrar merhaba. Arkadaşlar zaman inanılmaz güzel ve çabuk geçti. O yüzden pek unuttuk açıkçası çekmeye. Ama manzarama bir görün. Bir manzaraya görün derim size. Şu manzaraya bak. Şuraya bak.
Yürü.
Hadi Miraç. Gel bakayım seni bir inceleyeyim. Ben bir inceleyeyim. Ha, Miraç gel. Ben versem olur mu?
Su getiriyor mu Fanni bu?
Türkçe biliyor mu?
Biliyor tabii, yabancı değil o. <laughs> Evet, annesi. Ben yabancıyım ama onlar Türk.
Sizin konuşmanızdan öyle tahmin ettim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ama zaten öyle değil mi? Yabancı çocuk. Miraç gel. Gel. Aşkım.
Delisi de bayılıyor su dökmeye.
Gel, su nasıl sıcak? Şey yıkayabiliriz.
Şimdi yıkayacağım zaten. Ayaklarını az önce yine denize girdik de.
Ha, dökelim mi? Bu su bayağı sıcak, bu duş suyu gibi.
Dökelim mi su Miraç sana da?
Şey yapalım gel.
Olur mu? Gel. Ha? Hadi gel.
Evet, bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Biz birkaç gün böyle güzelce beraber zaman geçirdik. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Hoşça kalın.